Ben Türkeş. Doğduğumda Ali Arslan diye ünlediler kulağıma. Hazreti Ali'nin cesaretiyle kuşanayım diye. Kıbrıs'ın mahzun topraklarında açtım gözlerimi. Gökte hilalin ve yıldızın dalgalanmadığı karanlık günlerde. Ben Türkeş. Omuzlarına Malazgirt'in emaneti yüklenen delikanlı. Ali Arslan iken Alparslan koydu adımı hocam. Bir harfle değişecekti hayatım. Halbuki bir harfle yoğruldu davam. Hazreti Ali kadar cesur olacaktı adım. Sultan Alparslan kadar yiğit olmaktı andım. Ülkeye sevdam da bir harfle yoğruldu. Ülküye vuruldum adım adım. Ben Alparslan Türkeş. Hilale zincir vurulmak istenen günde Zülfikar olan adam. 6 asırlık devleti elinden alınan nesilden geliyorum. Aynı eller kirletmesin sancağımı diye tir tir titredim, titriyorum. Türk'üm, Türk'ü ad yaptığımız devletime sevdalıyım. Türk'e vatan yaptığımız topraklara aşığım. Aşığım Orhun'un taşına, Hazar'ın suyuna, Ahlat'ın toprağına. Aşığım Sakarya'ya, Gaziantep'e, Şanlıurfa'ya, Kahramanmaraş'a, Diyarbakır'a. Dedim ya, Türk'üm, aşığım Kıbrıs'a, Kırım'a, Kazan'a, aşığım Turan'a, aşığım Kızıl Elma'ya. Ben Alparslan Türkeş. Ne ilkiyim Alparslanların ne de sonu. Konstantin'in surlarında Ulubatlıydı Alparslan. Çanakkale'de Mustafa Kemal oldu. Kıbrıs'ta Rauf Denktaş dediler adıma. Bosna'da Aliya diye seslendiler Alparslan'a. Kurmay oldular, asker oldular, şehit oldular. Her biri Alparslan'ın kılıcını kuşandılar, bayrak oldular. Ey hilal için titreyenler, Ey bayrak için can verenler, ey ülkesine ve ülküsüne aşık olanlar, unutmayın. Unutmayın Maraş'ı, Urfa'yı, Antep'i. Unutmayın vatanımızı işgal edenleri. Unutmayın Türk'ün harbinin bitmeyeceğini. Ya hür olacağız hep birlikte, ya kul olacağız işgalciye. Evlatlarım, ülküdaşlarım, Alparslanlarım, unutmayın. Her biriniz bir Türk bayrağısınız. Bayrağı lekelemeyin, kirletmeyin, bayrağı yere düşürmeyin.
Milletinin aydınlık geleceğinin müjdecileri olan sevgili gençler, evlatlarım, hepinizi ayrı ayrı en derin sevgiler, saygılarla selamlayarak teker teker kucaklıyorum.